Muhammed Bey, günlerden beri dün akşam ateşkes ilan edildi. Füze atıyorum, haber veriyorum, telefon ediyorum. İran'ın Katar'a saldırması, ne dersiniz bu konuda?
İsrail Amerika'yı mı yönetiyor? Daha çok etkiliyor. Amerika İsrail'i mi daha çok yönlendiriyor? Mantıki düşündüğümüz zaman Amerika Birleşik Devletleri için ne Orta Doğu Savaşı ne Ukrayna Savaşı Amerika'nın işine gelmiyor. Amerika bütün gücünü, gerek iktisadi gücünü gerek askeri gücünü Pasifiklere kaydırmak istiyor. Amerika şu anda kendi tek rakibi olarak Çin'i görüyor. Avrupa ayağındaki takım mihraklar Amerika'yı olabildiğince savaşın içine çekebilmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Hem Ukrayna Savaşı için hem İsrail'in komşularıyla yaptığı savaşla alakalı. Neden? Çünkü işlerine öyle geliyor. Kendileri bu işi tek başlarına çözmeleri mümkün değil. Çok yönlü bir mücadele içerisinde Sayın Trump. Bugünkü NATO görüşmesi içerisinde işte Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la da Trump'ın bir görüşmesi olacak. Eğer Türkiye'nin yapmış olduğu tavsiyelere gerek Avrupa Birliği ülkeleri gerekse Amerika Birleşik Devletleri uyarlarsa, Türkiye'nin tavsiyeleri samimi bir şekilde değerlendirilirse dolara karşı oluşturulmak istenen ikinci bir para birimi BRICS ülkeleri, işte biliyorsunuz Rusya, Çin, Brezilya'nın içinde bulunduğu İran ve bazı güçlü Pasifik ülkeleri ve Türkiye'de biliyorsunuz buna bizi de alın diye talepte bulundu. Trump'a yapmak istediği barış diplomasisinde çok büyük bir muhalefet var. Bunun ne kadarını başarabilecek bekleyip göreceğiz. Ama şu anda ilk etapta birazcık başarıya ulaşmış gibi gözüküyor. Netanyahu başka bir manevra uygulamazsa.